Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam Burhan. Bu ne sürpriz ya, gel gel geç buyur. Hangi rüzgar attı seni buralara? Ben seni Mersin'de biliyordum.
Birkaç günlüğüne geldik Ayhan. Sana da bir işim düştü, bir uğrayayım dedim.
İşin mi düştü? Hayırdır? Ev falan mı alacaksın?
Ya bizim hanım sandığı karıştırırken eski bir tapu bulmuş. Tapu Osmanlı'dan kalma.
Eskiden tapu diye verilen iskan belgesidir o.
Birisini okuttum da bu bölgelerde dediler. O yüzden sana geldim Ayhan. Sen anlarsın.
Tam adamına geldim Burhan. Birkaç iş daha halletmiştim bunun gibi. Hemen kadastroya gidip yerini buldururuz. Sonra da bir de tapu tamamdır.
Gerçekten mi?
Herhalde Burhancığım. Bizde yalan olur mu hiç? Hatta kadastroda bir arkadaş var. Onu arayayım hemen.
Bunları hemen götürür müsün atölyeye?
Götürürüm Hayriye abla. Paranı da inşallah yarın bırakırım.
Çocukların okul ihtiyaçları arttı Semiha. Sen bana daha fazla iş getirirsen daha iyi olur.
İki yetime bakmak kolay mı Hayriye abla? Allah yardımcın olsun.
Sağ ol Semiha. Bu kadarına da şükür. Serpil kızım, ne var dışarıda?
Birkaç adam var, bizim eve bakıyorlar.
Ah, hayırdır inşallah.
Dur dur, hayırdır inşallah. Ne yapıyorlar acaba?
Bilmiyorum ki, ellerinde bir kağıt bir şeylere bakıyorlar.
Demek burasıymış Ayhan. Büyükmüş de.
Vallahi talih kuşu kondu başına. Arsa çok güzel mevkide.
Bu alan sizin. Yalnız ev kayıtlarda görünmüyor. Kaçak olabilir.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağızı var mı? Arsamızdan çık diyeceğiz tabii ki.
Hadi Allah'a ısmarladık Hayriye abla.
Sağ ol, güle güle kızım.
Hoşça kal.
Buyurun evladım, bir şey mi istemiştiniz?
Kusura bakma teyzeciğim. Müsaitseniz biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, buyurun. İçeri buyurun.
Buyurun.
Allah Allah. Buyurun.
Buyurun şöyle oturun. Buyurun.
Fazla durmayacağız teyze. Küçük bir mesele var da.
Mesele nedir evladım?
Burası hakkında. Ev sizin mi?
Evet.
Ama bu ev kayıtlarda görünmüyor teyzeciğim. Yani kaçak. Hem de bu arkadaşın arsasının üstüne yapılmış.
Allah Allah. Nasıl olur? Rahmetli beyim otuz yıl önce almıştı burayı. Hatta tapusu senetleri falan burada. Bir dakika. Heh, buldum. Buyurun bakın.
Hı. Kusura bakma teyze. Ama rahmetliyi kandırmışlar. Bu tapu falan değil ki.
Ama evladım otuz yıldır oturuyoruz burada biz. Bu ev bizim.
Vallahi resmi olarak sizin değil. Dedim ya, kandırmışlar sizi. Neyse, evi en kısa zamanda boşaltın. Arkadaş da ne yapacağına rahat rahat karar versin.
Babaanne, bu ev bizim değil mi?
Dur kızım. Hiçbir şey anlamadım durup dururken.
Durup dururken diye bir şey yok teyze. Bak, bu arsanın eski tapusu. Dışarıdaki arkadaşlar da kadastrodan. Kayıtları tutuyorlar. Yani sözün kısası bu arsada, bu evde resmen elinizden alınıyor, o kadar.
Evladım, evladım bir dakika. Evladım, dur biraz. Evladım, hak haktır. Allah'a şükür bugüne kadar harama hiç el uzatmadık. Ama biraz insaflı olun. Biz çoluk çocuk ne yaparız?
Orası bizi ilgilendirmez. Bir an önce bu evi boşaltmanız lazım.
Bir dakika Ayhan. Teyzeciğim, sizin bir geliriniz var mı?
Rahmetliden kalma bir emekli maaşı.
Teyzeciğim, anladığım kadarıyla durumunuz pek iyi değil. Bu arsa bizim için bir sürpriz oldu. Hamdolsun aç değiliz, açıkta değiliz. Ben sana burayı senin ödeyeceğin şartlarda satmış olayım.
Ee, şey, bi- bilmiyorum ki. Şimdi yok yere yani. Hem evladım benim o kadar gücüm yok ki.
Ben senden fazla bir şey istemiyorum ki. Yavaş yavaş, eline ne geçerse ödersin. Olmaz mı?
Hiç iyi etmedim be Burhan. Orayı kim bilir kaç milyara satardık.
Olsun Ayhan. Paradan önemli şeyler de var hayatta. Benim durumum iyi çok şükür. O arsa olmuş olmamış bir şey değişmez ki.
Demek hala senin gibi insanlar var dünyada he?
Ayhan, yalnız benim Mersin'e dönmem gerekiyor. Vekaleti sana versem şu satış işlemlerini yapar mısın? Parayı da bankayla havale edersin bana. Olmaz mı?
Olmaz olur mu? Gözün arkada kalmasın senin.
Sağ ol Ayhan. O zaman notere gidelim.
Hmm.
Şu vekaletname işini halledelim.
Arsaya yerleşmiş ailesiyle tek başına ev yapmaya çalışıyor.
Kafama vursaydın.
Gördüğüm kadarıyla iyi bir usta. Arı gibi çalışkan.
Ne bu surat?
Bugün yarın bitirir evi.
Yok bir şey.
Yine şu yazlık mevzu mu?
Sen o kadar da istedin. Satmadı sana Hasan.
Beyefendi, attınız bankaya paraları saman balyası gibi duruyor. Ne olacak sanki alsak şu yazlığı?
Üzülme ağam.
Biz de almayacağız demiyoruz hanımefendi. Her şeyin bir sırası var.
Düşer sana.
O sıra gelene kadar.
Alo.
Ayhan abi ben Orhan.
Oo Orhan. Buyur canım.
Abi müsaitsen her zamanki yerde buluşalım mı? Önemli bir mevzu var.
Önemli mi?
Önemli abi.
Tamam. Yarım saate kadar oradayım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kimmiş arayan?
Orhan. Önemli bir şey var.
Gecenin bu vakti önemli ne olur ki? Serserilikten başka. Babaanne.
Heh, söyle yavrum.
Ben de yardım edeyim mi sana?
Yok bir tanem, sağ ol.
Çok yoruldum, bırak istersen.
Yorulmadım yavrum. Hem bu ara dişimizi birazcık daha sıkacağız.
Babaanne. Kendi evimizin parasını niye tekrar ödeyeceğiz hiç anlamıyorum.
İyi de kızım, evimiz o adamcağızın arsasına yapılmış. Hakkımız olmadan oturmuşuz bunca sene. Adam şimdi bizim yüzümüzden mağdur mu olsun? Hmm.
Merhaba. Ee, neymiş önemli konu?
Hayırlı bir konu abi. Duydum ki Burhan'ın arsasının vekaleti sendeymiş. Sen almışsın.
Evet.
Nicedir öyle merkezi bir yerde arsa kovalıyordum. Emlakçılıkla bir yere varılmıyor abi.
Sadede gel.
Diyeceğim gel senle ortak olup oraya bir apartman yapalım.
Apartman mı?
Çok karlı iş abi. Trilyoner oluruz vallahi.
Yok, olmaz. Burhan yanaşmaz böyle bir işe.
Ya Burhan Mersin'de nasıl duyacak abi?
Ne bileyim. Söz verdim adama. O yaşlı kadına satıp parasını göndereceğim dedim.
Hayda. Ya tüm vekalet sende değil mi abi? İstediğin kişiye satarsın sen onu. Burhan'ın istediği paraysa göndeririz abi parasını. Ha?
Vallahi aklıma da yatmadı değil.
Ama çok para lazım değil mi?
Ayhan abim, ortak oluruz diyorum. Olmadı biraz da kredi çekeriz, olur biter. Emlakçılıktan iyi para kazandım. Ama müteahhitlikte daha büyük para var. Koyacağın iki kuruşu düşüneceğine gelecek paraları düşün abi.
O yaşlı kadını ne yapacağız peki? Söz vermiştik.
Söz vermek bir, dönmek iki abi. Sen o yaşlı kadın için eşek yüküyle parayı tepiyorsun. Sen bilirsin abi.
Eşek yüküyle para ha.
Hay Allah, hiç yoktan borç ödeyeceksiniz şimdi.
Buna da şükür. Azar azar elimize geçtikçe öderiz. Aa işte emlakçı da geliyor. Hoş geldin evladım.
Heh. Hoş bulduk.
Satış için geldiysen hemen hazırlanayım da gidelim evladım.
Satış olmayacak teyze. Arsayı başka birine sattım. Ona haber vermeye geldim.
Aa, nasıl olur evladım? Daha dün konuşup anlaşmamış mıydık?
Anlaşma iptal oldu. Buraya inşaat yapılacak. Evi derhal boşaltın.
Hayriye abla, sen arsanın sahibiyle anlaşmamış mıydın?
Öyleydi. Arsayı bana satacaktı. Yavaş yavaş ödersin demişti.
Ya ne laf anlamaz kadınsın sen ya. Arsa başkasına satıldı diyorum, anlamıyorsun. Hemen tahliye edeceksiniz burayı.
Nereye gideriz oğlum? Otuz yıldır oturuyoruz burada. Yapma ne olursun.
otuz yıldır bedava oturduğuna şükretsen. Hem suçlu hem güçlü.
Ah, yapma evladım. Biz burada oturduk kendi malımız diye. Şimdi de mal sahibiyle anlaştık. Haksa taksit taksit ödeyeceğiz zaten. Bunun neresinde suç? Hiç olmazsa iki yetimime acıyın.
Bana ne? Ben mi yetim bıraktım çocukları?
O nasıl söz efendi? Hiç vicdan yok mu sende? İki yetimle sokakta mı kalsın kadın? Hiç olmazsa biraz zaman tanı.
Benim de zamanım yok. Hemen inşaata başlanacak.
Yapma evladım, günahtır. Evimizden yuvamızdan etme bizi. Ne olursun.
Yeter artık. Yarına kadar boşalmış olacak burası. Yoksa polis zoruyla atarız, anladın mı beni?
Ben ne yapacağım şimdi Semiha? Nereye gideriz biz bu halimizle?
Hay Allah, dur Hayriye abla, dur Hayriye abla, bırakma kendini. Hay Allah, hay Allah.
Aa, babaanne.
Hayriye abla, bırakma kendini, Hayriye abla.
Babaanne, babaanne. Babaanne.
Ay canım.
Babaanne. Babaanneme ne oldu Semiha teyze?
Yok bir şey, yok bir şey yavrum.
Bu iş bize iyi para kazandıracak Ayhan.
Bakalım. Göreceğiz. Orhan, yağmur çok yağıyor ha. O yaşlı kadın çıktı mı acaba evden?
Merak etme, çıkmıştır. Aksi olsa haberimiz olurdu. Hem çıkmasa kaç yazar. Kepçeyle eve girdikten sonra boş ver, dert etme. Öf, abi şu yağmura baksana sen.
Gök yarılmış sanki vallahi. Şakır şakır.
Şakır şakır ya. Para sesi gibi mübarek. Yakında bizim cebimize bu yağmur gibi paralar akacak.
Hop hop! O çimentoyu ağaçtan toplamıyoruz oğlum. Şuraya bak. Kum görünmüyor ağaçtan ya.
Çok değil ki beyim, kararınca.
Hop hop, çok konuşma. Ne kadar gerektiğine sen mi karar vereceksin? Hadi hadi işinize hadi. Kısa zamanda amma yol aldık Ayhan abi. Çok hızlı ilerliyor inşaat.
İşler güzel gidiyor da... Beni düşündüren bir şey var be Orhan.
Neymiş o abi?
Piyasadan çok borç aldık bu aralar. Hele banka kredileri boyumuzu aştı. Nasıl ödeyeceğiz geri?
Dert ettiğin şeye bak abi. Tam olarak bitmeden satmaya başlayacağız daireleri. Ee, çevremiz de var. Yavaş yavaş. Birer ikişer sattık mı daireleri artık bankaya kredi bile veririz. Üzme kendini sen.
Sen öyle diyorsan...
Tabii abi, güven sen bana.
Hayırlı olsun.
Sa- sağ ol Burhan.
Biraz konuşalım mı?
Ee, tabii, tabii. Yazıhaneye gidelim istersen.
Ne demek oluyor bu Ayhan? Sana o vekaleti niçin verdim ben?
Ya ben bir şey yapmadım ki Burhan. Kadın vazgeçti.
Ayhan, yalan söyleme bana.
Bak Burhan, kaç yıllık arkadaşız şurada. Ama beni yalancılıkla suçlarsan değişiriz külahları.
Hiç mi acımadın be yaşlı başlı kadını torunlarıyla sokağa atmaya? Kadıncağıza uğrayıp halini hatırını sorayım dedim. Karşılaştığım manzaraya bak.
Kardeşim, sat orayı paramı gönder dedin. Aldın mı paranı? Tamam.
Para meselesi değil bu Ayhan. Kadın evinden olmasın demiştim ben.
Ee, uzattın ama. Yetimhane işletmiyorum ben, iş adamıyım. Hem o kadar çok sevdiysen kalıp sahip çıksaydın kadına. Verdim vekaleti, aldım paranı. Uzatma artık.
Bu kadar taş kalpli olduğunu bilmezdim Ayhan. O kadın kim bilir ne haldedir şimdi. Yazıklar olsun sana.
Heh, hayır budalası. Memleketi sen kurtaracaksın sanki.
Buyur Ayhancığım.
Bakıyorum yazlık işi olunca pek nazik oldunuz Belkıs Hanım. He?
Aman sen de. Her zamanki halim. Ne zaman alıyoruz?
İnşaat bittikten sonra.
Allah Allah. Gecenin bu saatinde kim acaba?
Orhan, ne bu hal? Hasta falan mısın?
Mahvolduk abi. Mahvolduk.
Nasıl mahvolduk oğlum? Doğru dürüst anlatsana şunu. Neyse gel, gel içeri. Allah Allah.
Geç geç geç. Geç şöyle otur. Ne oldu?
İnşaat çöktü abi.
Saçmalama oğlum. Koca inşaat çöker mi hiç?
Çöktü abi. En alttaki kolonlar taşıyamamış. Yerle bir olmuş abi.
Olmaz. Çökemez o. Her şeyi ona bağladık oğlum. Nasıl çöker? Çökmedi değil mi? Şaka yapıyorsun değil mi? Söylesene.
Çöktü abi. Vallahi çöktü. Toz duman olmuş hepsi.
Her şeyim gitti. O inşaatla beraber her şeyim gitti. Ben, ben ne yaparım şimdi Belkıs? O kadar borç. Olamaz ya. Olamaz ya. Nasıl yıkılır ya? Nasıl? Mahvoldum ben. Mahvoldum. Ben, ben bittim. Mahvoldum Belkıs.
Ne demek bittim, mahvoldum Ayhan?
Onca emek, para, hepsi bir çırpıda toz duman oldu.
Bu kadar kolay mı Ayhan? Bu kadar çaresiz olamayız. Her şeyimizi kaybetmiş sayılmayız. Öyle değil mi?
Hanımefendi iyi günler. Ayhan Çolak'ın evi değil mi?
Evet, buyurun.
İcra tebligatında bulunmak için Ayhan Bey'in iş yerine de uğradık ama muhatap bulamadık. İzninizle mal tespitinde bulunmamız gerekiyor.
Bir saniye beyime sorayım. Ne yaptın sen Ayhan? Ne yaptın sen? Evimiz, yuvamız dağıldı. Perişan olduk. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum hanım. Anneme gideriz herhalde. Bir süre orada kalırız.
O evde senin üzerine değil mi sanki? Oraya da icra gelmeyecek mi? Ayhan! Dur!
İçeri girebilir miyiz?
Oğlum, icra memurları geldi. Evi alacaklarmış. Bana en kısa zamanda evi boşalt dediler. Bu nedir oğlum? Ne oldu böyle? Ne yaptın sen?
Ne yaptım ben Allah'ım? Ne yaptım?
Neden geldi bunlar başımıza? Neden? Neden geldi bunlar başımıza? Neden? Neden? Allah'ım, bilerek kimsenin malına hakkına el uzatmadım. Allah'ım, şu yetimlerimle bizi ezdirme. Onları korumaya gücüm yetmiyor. Allah'ım bizi yuvamızdan edenleri ve bu duruma düşürenleri sana havale ediyorum. Sana havale ediyorum.
Durun! Durun gitmeyin! Durun! Vazgeçtim. Ne olur beni affedin. Evinizi alın. Ne olur. Ben... Ben o yaşlı kadını arıyorum.
Niye? Yetmedi mi yaptıkların?
Ben... Anladım hatamı. Ne olur bana yerini söyleyin.
Evinden çıkardığınızdan beri burada yaşıyor. Buyur, gir içeri.
Burayı da mı yıkmaya geldin oğlum?
Affet teyze beni. Affet. Nefsime uyup çok kötü şeyler yaptım sana. Para hırsına kapılıp hiçbir şeyi görmedi gözüm. Ne olur affet beni. <laughs>
Dur evladım dur. Ne oldu sana böyle?
Beni affedebilecek misin? Hakkını helal edebilecek misin teyze?
Ben hakkımı helal ederim. Affederim ama Allah affeder mi bilemem. Sen hatanı anlamışsın. Dilerim Rabbim de seni affeder.